Deniz Gezmiş bir mücadele insanıydı. Bugün mesela şu kapıdan içeri bir 24 yaşında bir genç bir çocuk girse çocuk dersiniz. O yaşta bir insan Türkiye'nin bağımsızlığını savunmak için, Türkiye'nin bağımsızlığını teminat altına almak için çıktı, bir mücadele verdi. Bu bizim için özdeşleştirmek değildir aslında, örnek almaktır. Keşke biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına kendimizi bu kadar adayabilsek. Filistin'deki mücadelesini biliyoruz. Nerede bir ezilmiş halk var, nerede bir emperyalizmin işte Akbaba gibi gözüne kestirdiği bir durum var. Her zaman karşısında durmayı başaran, bu noktada kendini feda etmeye hazır olan bir insandı. Ve Deniz Gezmiş çok mübarek bir mücadele ortaya koymuştu. Ve Deniz Gezmiş'i Deniz Gezmiş'le kendini özdeşleştirmek, Deniz Gezmiş'i kendine örnek almak aslında İstanbul'un fethinde kendini Fatih'in yanında hissetmektir. Deniz Gezmiş'le birlikte olmak aslında Kerbela'da Hazreti Hüseyin'le birlikte olmaktır. Uhud'da peygamberle olmaktır. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'le birlikte olmaktır. Deniz Gezmiş budur. Çünkü Deniz Gezmiş bir bağımsızlığın, bir mücadelenin en büyük emsallerinden bir tanesidir. Hatta Hüseyin İnan'ın bilirsiniz çok anlatılan bir hikayedir ve gerçekten gönüllere dokunan bir hikaye. İdama götürülüyor. Diyor ki ya dede korkmuyor musun? Diyor ki biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Böyle insanlar bizim için gerçekten örnektir. O yüzden onun bağımsızlık anlayışı, onun kendini Türkiye'ye adanmışlık anlayışına biz de bir örnek, timsal olarak önümüzde tutup onu örnek almaya çalışıyoruz. Adam gidiyor Amerikan gemisini kendine kıble yapıyor, namaz kılıyor. Buna Müslüman diyoruz. Buna devletin bekasını savunuyor diyoruz. Diğeri gidiyor diyor ki ya kardeşim bu ülkenin bağımsızlığını elinden alıyorsunuz. Ben buna müsaade etmeyeceğim. Bu filoyu da bu ülkeye sokmayacağım. Bu adam terörist, dinsiz oluyor.
6. filoya dönüp tekbir alıp namaz kıldılar. Bu hareketi yapanlar sağcılar Müslüman, onları kovmak için giden solcular kafir. Bunların içinde olan delikanlılardan bir tanesi Deniz Gezmiş. Amerika'ya karşı çıktığı için, bu adamlara bunları telin ettiği için idam sehpasında sallandırıldı. Sağcı Müslümanlar Amerikan donanmasına dönüp namaz kıldılar. Bunlar Müslüman, onlar kafir. Ben reddediyorum bunu, kabul etmiyorum. İdama gidiyor. Kararı verilmiş, idama gidiyor. Dediler ya idama gidiyorsun, biraz sonra öleceksin. Korkmuyor musun? Biz onu Kerbela'da bıraktık.
Ve terörist dediler, onu çok ağladım. Yemin ederim ki şehit gitti.